Ne münasebet canım? Niye sadece senin adın yazıyor?
Başka ne yazacaktı?
Madem ortak bir iş yapıyoruz, benim de ismim yazacak tabii ki.
Pardon? Ortak derken? Bütün parayı ben koydum Ferhunde.
Çok erken konuşmaya başladın.
Ama öyle. Oğuz'a sırnaşıp ben aldım parayı.
Öyleyse niye kendi başına açmadın? Kendi başına açsaydın. Kendine güvenemedin tabii. Bana güvendin. Ferhunde çalışır nasılsa, paraya da ihtiyacı var. Onu çalıştırırım. Arada sırada dükkana uğrarım. Sonra onun kazandıklarının yarısını indiririm cebe.
Saçmalama.
Ama öyle.
Bence siz vazgeçin en iyisi. İşin başında böyle olacaksa.
Tamam. Tabelaysa mesele tabelayı değiştiririz.
Başta ne konuşulduysa her şey öyle olacak. Yoksa ben yokum.
Bir tabela daha yaparız. Benimkinde emlak, ekspertiz vesaire yazar. Seninkinde de sigorta falan.
Falanla malanla olmaz. Kağıt üstünde de kendi adımı görmek istiyorum.
Ferhunde.
Madem bir yola çıktık, hedeflerimiz de ortak, düşmanlarımız da.
Hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir dükkan olacak burası.
Ben arabada bekliyorum.
Tamam, geliyorum ben de. Birlikte iş yapmamız tabii ki başkalarının hoşuna gitmeyecek. Hele ki parayı onlar veriyorlarsa. Ama ben ekmeğimin peşindeyim. Taşın altında da olsa çıkarır alırım. Bunu sen de bildiğin için benimle çalışmak istedin, öyle değil mi?
Tabii.
Beni dinleseydin daha az tehlikeli bir iş arkadaşı bulurdun kendine ama...
Tehlikeliyim evet. Ama yanlış yapanlar için. Yapılanı da hiç unutma. Hadi görüşürüz. Kaan'ı öp benim için.
Güle güle. Tabelayı konuştuğumuz gibi halledeceğim, merak etme.
Sevinirim.
Lütfen yine başlama Ferhunde Ferhunde diye.
Aman ne halin varsa gör. Ben artık konuşmuyorum. Yeter ki beni bu kadınla karşı karşıya getirme.
Tamam. Güzel olmuş ama dükkan değil mi?
Evet, çok güzel. İyi toparlamışsın.
Dolaşma şu insanların etrafında Ferhunde. Ya ben söyledikçe inadına yapıyorsun.
Her şey kontrolüm altında, sen hiç merak etme.
Hiçbir şey kontrolün altında falan değil. Hiç düşünmüyorsun. Senden bu kadar nefret eden bir adam niye işin içinde olmanı kabul ediyor ha? Niye para veriyor? Niye itiraz etmiyor? Niye?
Çünkü benden çekiniyor.
Ah.
Ya ben çok mu rahatım, huzurluyum sanıyorsun? O herifin kim olduğunu bilmiyor muyum? Ama zamanını bekliyorum.
Hayat mı bu? Hep diken üstünde, hep diken üstünde. Nereden ne zarar verecekleri belli değil. Yine duramadın, abuk subuk bir işin içine girdin.
Çünkü param yok anne. Param yok, anlatamıyorum galiba sana. Dünya kadar borcum var. Hazır yiyoruz üç aydır. Senin kazandığın ancak sana yetiyor. Ya ben bu hayat kabul eder miyim? Bir tane ev kaldı elimde. Onu da satarsam ne olacak? Tekrar sürünmek istemiyorum ben, anladın mı? Bir süre sessiz işime bakacağım. Toparlanana kadar sabredeceğim, başka yolu yok. Yılan gelse yılanla iş yaparım. Yeter ki şu durumdan kurtulayım.
İyi. Tamam kızım tamam. Nasıl biliyorsan öyle yap. Bir daha ağzımı açmayacağım.
Teşekkür ederim.